Hatay'daki vali sanki bir siyasetçiymişçesine Ekrem İmamoğlu'na abuk sabuk bir açıklama yapmış. Haddini bileceksin. Haddini bilmekten kastım şu. Sayın Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ilimize yapmış olduğu gezide yoğun çalışma programlarıyla kendisiyle görüşme fırsatı bulamadım. Umarım burada yapacağı gezi Hatay halkı için faydalı olur derse kapatırsın gidersin. Sen kimsin? Sen İstanbul'da bilmem ne zartlara zurtlara. Sen kimsin vali efendi? Sen kimsin? Seni oraya atamazlar. Yarın öbür gün Cumhurbaşkanı ya da AKP'den birisinin ayağına basar, seni onu alıp tekmeye de atsalar arkandan. Kim takar seni? Sen kimsin? Öbür adam hiç olmazsa bilmem kaç milyon İstanbul'un oyunu almış birisi. Vali kim? Devletin atadığı ve tarafgir, devlet adına hizmet yapmayan birisin sen. Bunu da biliyoruz. Yani kavak gölgesine yatıp kendini kavak mı zannediyorsun? Sen devleti şu anda yöneten otoritenin oraya koyduğu bir adamsın sen ama o otorite değilsin. Onun için hadsizlik, valinin karşılamamasına değil hadsizliğine kızıyorum. Tamam sus otur abi. Görüşme dedi, görüşmedi. Tamam sus otur, terbiyeli ol.
Yani hiçbir şey demese bile.
Sus abi. Peki vaktim yoktu, görüşmedim, kapı gitsin.